Ya hanımlar, bakın Allah aşkına verdiklerinizin üzerine isim, soy isim, telefon numarası, içinde kaç adet ne var yazın. Bakın yarın öbür gün bir şey olur, ben sorumlu kalmam. Haberiniz olsun. Söylemedi demeyin. Ver. Yazdın değil mi bunu?
Yazıyorum evet.
Pardon. Emin. Hayırdır?
Asker abi. Abi sen geç, ben geliyorum. Şimdi bana bak. Sen burayı idare et. Ben bir ev sahibiyle görüşüp geleyim.
Tamam usta.
Hanımlar. Bir pardon. Abla bir saniye. Abla. Asker abi.
Hayırdır? Bedavaya altın mı dağıtıyorsun millete?
Abi mahalleye hırsız dadanmış.
Ha duydum. Evet evet.
Mahalleli de korkmuş. Yastık altında neyi var neyi yok topluyorlar bana getiriyorlar.
Ben de kalabalığı görünce bu hepten kafayı yedi dedim. Altın dağıtıyor millete.
Yok abi daha oraya gelmedik.
İyi. Çok iyi düşünmüş. Ne kadar?
Ne kadar abi?
Yani kasa kirası olarak ne alıyorsun?
Kasa kirası almıyorum abi. Maksat mahalleliye yardım.
Yok yok. Senin millete altın dağıtman da yakındır. Ben de getireyim evdekileri. Hani pek bir şey yok da.
Olur abi, olur tabii. Başım üstüne. Bu arada kira demişken bizim evin kirasını konuşsak.
Ödeyemiyor musun bari? Ya önemli değil ya. Canın sağ olsun. Sonra ödersin tamam.
Yok abi öderim ödemesine de hani malum kira zam artışı geldi. Ne kadar yapayım?
Her sene ne yapıyorsan onu yap Emin. Hani zorlar mısın?
Ya ben yapmasına yaparım da. Şimdi bizim ev 10 yılı geçti. Civara göre de düşük kaldı. O yüzden sen ne kadar istiyorsan söyle ben onu yatırmaya çalışayım. Zaten girerken tahliye kağıdı imzaladık. Bizi kapının dışına koyma sonra.
O ne demek Emin? Ben senden daha iyi kiracı mı bulacağım ya? Ya hem sen bu işleri benden daha iyi biliyorsun. Sor soruştur. Ne yatırırsan kabulüm. Sen kimsenin hakkına girmezsin.
Sağ ol abi.
O zaman ben gideyim de bizim oğlanla gönderirim altınları. Hani pek bir şey de yok ya.
Olur abi yolla bekliyorum. İyi adam be. Oy. Pardon, pardon. Evet güzel, bu sıra güzel, bu sıra güzel. Yazın her şeyi. Geldim, geldim.
Usta, ben çok fena sıkıştım ya. Bir tuvalete kadar gidip geleyim.
Oğlum, lan zamanı mı şimdi?
Zaman olmuyor ki bu işin usta. Ya hemen geleceğim.
İyi tamam hadi git ama çabuk gel bak beni yalnız bırakma.
Tamam hemen geliyorum.
Evet, ne vardı ablacığım sizin?